Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından kurtuluş olan Kur'an ayı Ramazan'ın son dilimine bizleri ulaştırdığı için, bizlere oruç tutabilmeyi nasip ettiği için ve kendisine kul olarak kabul ettiği için Rabbimize hamdü senalar olsun. Habibi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Kıymetli seyircilerimiz, Tavşanlı Müftülüğümüzün sosyal medya kanallarından yayınlanan Ramazan Sevinci programına hoş geldiniz. Bugün sizlere inşallah Asr suresini anlatacağım. Konumuza geçmeden önce gönüllerimize şifa olan sözlerin en güzeli olan Allah kelamıyla sizleri baş başa bırakıyorum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين. صدق الله العظيم.
Hocamıza bu güzel Kur'an tilavetinden dolayı teşekkür ederiz. Evet kıymetli seyircilerimiz, bugün inşallah Asır suresini anlatacağım. Asır suresi üç ayetten oluşmaktadır. Hani derler ya, bazı kelimeler vardır, çok kısadır ama anlam olarak sayfalar dolusu oluşur. İşte Asır suresi üç ayet az gibi gözükse de anlam itibarıyla hayatımızın bütün alanını kapsamaktadır. Hatta İmam Şafii der ki, Allah ondan razı olsun, eğer Kur'an'da sadece Asır suresi olsaydı bu da mutlaka bize yeterdi buyurmuştur. Asır suresinin ismini ise ilk ayette asır yani zaman, ikindi vakti anlamına gelen asır kelimesinden almıştır. Nuzulü ise Musaf'taki sıralamasına göre yüz üçüncü iniş, iniş sırasına göre ise on üçüncü suredir. Mekke döneminde inmiştir. İnşirah suresinden sonra Adiyat suresinden önce nazil olmuştur. Evet kıymetli izleyicilerimiz, Asır suresi konu olarak insanın hüsranda olduğunu ve ancak hüsrandan nasıl kurtulmamız gerektiğini bizlere anlatmaktadır.
Fazileti ise ashabtan iki kişi bir araya geldiğinde mutlaka Asır suresini okurlar ve ayrılmadan önce selamlaşarak ayrılırlardı kıymetli izleyicilerimiz. Estaizu billah vel asr, yani asra, zamana yemin olsun ki Rabbimiz burada zamana o kadar ehemmiyet, önem vermiş ki zamanın önemine dikkat çekmek için asra, zamana yemin ederek başlamıştır. Müfessirler buradaki e, asr kelimesinin mutlak zaman olduğunu tefsir etmişlerdir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinden bizlere e, bizler öğreniyoruz ki gerçekten e, zamanın öneminin ne kadar ehemmiyetli olduğunu e, bizlere aktarmıştır. Bununla ilgili birçok hadis-i şerif bizlere ulaştırmıştır. Mesela bir tanesi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuşlardır ki insanlar iki şeyde aldanmıştır. Bunlardan bir tanesi boş vakit, bir tanesi de sağlıktır buyurmuştur. Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem başka hadisinde şöyle buyurmaktadır. Beş şey gelmeden önce beş şeyin kıymetini bilin buyurmuştur. Bunlardan bir tanesi de meşguliyet gelmeden önce boş vaktinizin kıymetini bilin buyurmuştur. Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem başka bir hadisinde zamanın önemine binaen şöyle buyurmuştur. Der ki insanoğlu Allah'ın huzurundan şu beş şeye cevap vermedikçe ayrılamaz. Bunlardan bir tanesi insan ömrünü nerede geçirdiğinden ve nasıl tükettiğindendir. Evet, burada asra Yüce Rabbimizin zamanı yemin ederek başlaması, yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin birçok hadisi şeriflerinde zamanın önemini bize anlatmasından görüyoruz ki zaman Yüce Rabbimizin bizlere vermiş olduğu en büyük nimetlerden bir tanesidir. Bizim sermayemizdir. Bakın bununla ilgili e, müfessir İmam Razi şöyle buyurmaktadır. Ben zamanın kıymetini, önemini ancak şöyle anladım. Bir gün pazara çıktığımda buz satan bir adamı gördüm. Şöyle bağırıyordu. Sermayesi eriyen bu adama merhamet edin. Evet, dikkat buyurunuz. Sermayesi eriyen bu adama merhamet edin. İşte diyor, zamanın önemini bu sözle anladım. Evet, çünkü o adam bütün sermayesini yatırım olarak buza yatırdı ve buzu pazara çıktığı ilk anda sattı sattı, satmadığı zaman buzlar eriyecek ve sermayesi yanacak. İşte Allah Teala da bizlere vermiş olduğu zaman en büyük sermayemizdir. Biz bu zamanı Rabbimizin rızası doğrultusunda kullanırsak, Rabbimizin <clears throat> rızasına uygun, salih, hayırlı amellerde, işlerde kullanırsak, işte o zaman sermayemizi değerlendirmiş oluruz aziz cemaatim. Çünkü zaman da buz misali eriyip gitmektedir. Yani geriye çevirme imkanımız yoktur. Anımızı değerlendirdik, değerlendirdik. Yoksa <clears throat> zamanımızı değerlendiremeyip hüsrana uğrayanlardan oluruz. Yine maalesef zamanla ilgili şu e, sözler oluyor halk, halkımızın dilinde aziz cemaatim. Diyorlar ki ya nerede o eski insanlar? Yani nerede o eski zamanlar? Halbuki burada şöyle dikkat etmemiz gerekmektedir. Nerede o eski zamanlar diyeceğimize nerede o eski salih insanlar dememiz gerekmektedir. Çünkü zaman aynı zamandır. Yıl üç yüz altmış beş gündür. Ay on iki aydır yani yıl. Yine hafta yedi gündür, gün yirmi dört saattir. Değişen zamanla hiçbir şey yoktur. Halbuki zamanla değişen biz insanlarızdır. Zamanımızı kötü kullanan bizlerizdir. Onun için bu böyle sözlerde yanlıştır kıymetli izleyicilerimiz. İkinci ayette Yüce Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. İnnel insane lefî husrin. Muhakkak ki insan hüsrandadır buyurmaktadır. Yani Yüce Rabbimiz burada biz insanoğlunun zamanımızı boş, faydasız işlerle geçirdiğimizde, zamanımızı gerektiği gibi değerlendiremediğimizde, yine zamanımızı Allah ve Resulünün Kur'an'a uygun, Resulünün sünnetine uygun olarak değerlendiremediğimizde muhakkak ki hüsranda olacağımızı Yüce Rabbimiz bizlere bildirmiştir. Ve yine müminler olarak aslında en önemli özelliklerimizden bir tanesi de şudur aziz cemaatim. Yüce Rabbimiz Müminun suresinde müminlerin özelliklerini sayarken şöyle buyurmaktadır. Estağfirullah ellezîne hum anil lagvi mu'rizûn. O müminler ki boş faydasız işlerden uzaktırlar. Yani mümin olarak özelliklerimizden bir tanesi de boş faydasız işlerden, malayan işlerden uzak durmaktır. Ve diyor ki ayetin devamında diğer bir ayette Muhakkak ki insan hüsranlıdır. İlla ancak illellezine amanu ve amilus salihati ve tevasav bil hakki ve tevasav bis sabr. Artık Yüce Rabbimiz burada ilk iki ayette insanın hüsranlığından bahsediyor. İlla Arapçada istisna edatını kullanarak illa ancak. Peki kimler müstesnadır? Kimler bu hüsrana uğrayanlardan olmayacaktır? Artık Yüce Rabbimiz burada bunları anlatıyor. İllellezîne âmenû. O iman edenler hüsranda olmayacaktır kıymetli izleyicilerimiz. Yüce Rabbimiz kainatta hiçbir şeyi başıboş yaratmadığı gibi, sebepsiz yaratmadığı gibi biz kullarını da başıboş, sebepsiz yaratmamıştır. Bizlerin bir yaratılış amacımız, gayemiz vardır. Bu da Rabbimize iman etmek, Rabbimize itaat etmek ve Rabbimize en güzel şekilde kulluk etmekle mümkündür. Evet kıymetli izleyicilerimiz, iman nedir? İman, Yüce Rabbimizin tek ilah olduğunu ve Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin onun elçisi olduğunu kalbimiz ile tasdik edip dilimiz ile ikrar etmektir. Yüce Rabbimiz birçok ayeti kerimesinde bizlere iman etmemizi emretmektedir. Mesela فَآمِنُوا بِاللّٰهِ der ki Allah'a iman edin ve adiullâha Allah'a itaat edin ve ve'budu rabbekum Rabbinize ibadet edin, kulluk edin buyurmuştur aziz cemaatim. Peki sadece iman etmek bizi kurtarıyor mu hüsrana uğramaktan? Kurtarmıyor. İllellezîne âmenû ve amilus salihat. Evet, imanla beraber salih amel işlememiz de gerekmektedir. İman ile salih amel bir bütündür. Ayrılamaz kıymetli izleyicilerimiz. Nasıl ki şöyle örnek verelim. Nasıl ki toprakla tohum birbirinin birbirinin bir bütünüyse, birbirinden ayrılmazsa, tohumsuz toprak nedir? Boş bir topraktır. Anlamsızdır yani, sadece topraktır. Ama o toprağa tohum ektiğimiz zaman o değerlenir. Anlamlı olur. Nasıl ki bir meyve, bir meyveyi değerli kılan, bir meyveyi cazip kılan nedir? Meyve ağacını onun meyvesidir. Eğer o meyve ağacında meyve yok ise yine o meyve ağacı gariptir. Onun için kıymetli izleyicilerimiz, imanımızı değerli kılan, anlamlı kılan salih ameldir. Yüce Rabbimiz birçok ayet-i kerimesinde Ya eyyühellezine amenu ve amilus salihat. Ey iman edenler, yani iman ediniz ve salih amel işleyiniz buyurmaktadır. İmanımızı değerli kılan odur. Nitekim imanımızı korumak istiyorsak, güçlendirmek istiyorsak bunu salih amellerle yapmamız gerekmektedir. Şöyle bir örnek vereyim kıymetli izleyicilerim. Bir ateş düşünün. Ateşe sürekli odun attığımızda o ateş alevi daha da artar. Daha da etrafına ışık saçar. Ama o ateşe odun atmadığımızda ne olur? Ateş yavaş yavaş küllenir ve sönmeye yüz tutar. Onun için iman da böyledir. Eğer imanımız salih amellerimizle beraber olursa o iman salih amelle buluştuğunda etrafına ışık tutar ve etrafına o ışık yayılır. Lakin olmadığında tıpkı o ateş gibi yavaş yavaş iman da sönme noktasına gelir. Kıymetli izleyicilerimiz. Onun için imanımız salih amelle güzel olur. Salih amelle değerlenir. Allah katında salih amellerimizle kurtuluşa ereriz kıymetli izleyicilerim. Ve peki yetti mi? Yetmedi. İllamanu ve amilus salihati ve tevasav bil hakkı. Yani hakkı tavsiye ve tevasav bil sabr. Hakkı ve sabrı birbirimize Müslümanlar olarak, müminler olarak ne yapacağız kıymetli izleyicilerim? Tavsiye edeceğiz. Kur'an'ın temel hedeflerinden bir tanesi de hem kişinin ahlaklı olmasını, düzgün olmasını, erdemli olmasını temel esas alır, hem de o toplumun ahlaklı bir toplum, erdemli bir toplum olmasını temel alır, esas alır. Bakın, peygamberlerin de birinci görevleri, özellikleri nelerdir? Tebliğdir. Geldikleri topluma iyiliği, adaleti, doğruluğu ne yaparlar? Yayarlar, anlatırlar, tebliğ ederler. O toplumda bir kötülük varsa bu kötülüğe derhal engel olurlar ve o kötülüğün bitmesine sebep olurlar. Biz müminler olarak da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ümmeti olarak da bulunduğumuz toplumda daima iyiliği yayacağız. Yani emri bil maruf, nehy anil münker. İyiliği emredip kötülük varsa, kötülük gördüyse onu derhal Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin de hadisinde buyurduğu gibi biriniz bir kötülük gördüğünde onu elinizle düzeltin. Buna gücünüz yetmiyor ise bunu dilinizle düzeltin. Buna da gücünüz yetmiyorsa kalbinize buğz edin buyurmuştur. Bizler de bir kötülük gördüğümüzde elimizden geliyorsa elimizle veyahut da dilimizle veyahut da kalbimizle buğz edeceğiz kıymetli cemaatim. Nitekim Ali İmran suresinde de Yüce Rabbimiz içinizden hayra çağıran, iyiliği emredip kötülükten men eden bir topluluk bulunsun. İşte kurtuluşa erenler bunlardır buyurmuştur. Yani hem kendimizin hem toplumumuzun düzenli, erdemli, ahlaklı olmasını istiyorsak birey olarak kendimiz ve toplumu toplum olarak ahlaklı olmalıyız kıymetli izleyicilerim. İnşallah Asır suresini e, hakkıyla iman edip, imanımızın gereği salih ameller işleyip ve emr bil maruf nehy anil münker, yani iyiliği e, emredip kötülükten nehyeden kullarından oluruz. Rabbimizin rızasına uygun ameller işlemeyi Yüce Rabbimiz bizlere nasip eylesin. Evet kıymetli izleyicilerimiz, bugünkü e, bir soru bir fetvaya geldik. Diyor ki soru olarak ticaret malının zekatı nasıl hesaplanır? Nasıl olmalıdır? Cevap olarak kar amacıyla alınıp satılan mallara ticare, ticaret malları denilmektedir. seksen nokta on sekiz gram altın değerinde ticaret malına sahip olan kişinin nisap miktarı mala sahip olmasının ardından üzerinden bakın bir hicri yılı geçmesi gerekiyor. Yani üç yüz elli dört gün geçtikten sonra bu kişinin o nisap miktarı üzerinden yüzde iki buçuk yani kırkta bir oranında zekat vermesi gerekmektedir. Peki hocam şöyle bir soru gelirse, şimdi benim bu sene Ramazan ayında ticaret malım bilmem yüz bin liraydı ama Haziran Temmuz ayında benim e, ticaret malım, kazancım, karım yüz otuz bin lira oldu. Bu ne olacak? Bizler e, hicri yıl olarak hesaplarız. Hangi ayda veriyorsak ilk anda ilk hesap ettiğimizde ne kadar paramız varsa o paraya göre hesap ederiz ve üzerinden bir hicri yıl geçtikten sonra bunun zekatını veririz kıymetli izleyicilerimiz. Şimdi günümüzün duasına geçelim inşallah. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden kurtuluş olan şu mübarek Kur'an ayında, Ramazan ayında tuttuğumuz oruçlarımızı, yaptığımız ibadetlerimizi, ettiğimiz dualarımızı eksik, eksiklerimizle sen kabul eyle Allah'ım. Ya Rabbi, şu mübarek Ramazan ayında bizleri salih kulların arasına ilhak eyle. Günahlarımızı, kusurlarımızı, hatalarımızı affeyle ya Rabbi. Şu mübarek Ramazan ayında hasta kulların var, onlara şifalar ihsan eyle. Dertli kulların var, onların dertlerine dermanlar ihsan eyle. Borçlu kulların var, onların borçlarına edalar ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bizleri rızana uygun amel işlemeyi nasip eyle. Rızanı kazananlardan eyle. Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme hayırlı ümmet eyle. Amin, amin. Taha ve Yasin bi hurmetil Fatiha. Kıymetli izleyicilerimiz, Tavşanlı Müftülüğümüz ilahi grubumuzla sizleri baş başa bırakıyorum.
بشرى لنا نلنا المنى زال العنا وفى الهنا. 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 يا نفس طيبي باللقاء، يا نفس قري أعينا، هذا جمال المصطفى أنواره لاحت لنا. بشرى لنا نلنا المنى زال العنا وفى الهنا. بشرى لنا نلنا المنى زال العنا وفى الهنا.
يا طيبة ماذا نقول وفيك قد خلى الرسول، وكلنا نرجو الوصول لمحمد نبينا. بشرى لنا نلنا المنى زال العنا وفى الهنا. بشرى لنا نلنا المنى زال العنا وفى الهنا.